Olay Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesi Üçkuyular Mahallesi Şehit Ali Gaffar Okkan Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre otomobille ticari araç kontrolsüz kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle takla atan otomobildeki Hüseyin Aslan, Mehmet Ali Demirtaş, Nesim Özcan ve kamyonetteki Zeki G ağır yaralandı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine çok sayıda yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından çevredeki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Ağır yaralı olan Mehmet Ali Demirtaş ve Nesim Özcan kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili geniş çapta inceleme başlatılırken hayatını kaybeden vatandaşlar morga kaldırıldı. Öte yandan hurdaya dönen araçlar çekici yardımıyla olay yerinden kaldırıldı.